Yaşasın! Sonunda kar yağdı. Şu an dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Biz de İpek'le kar oynamaya gidiyoruz. Ama nasıl bir manzarayla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Evet, sonunda asansör gitti. İpek hazır mısın? Hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, her tarafa lapa lapa kar yağmış. Her yer bembeyaz karlarla kaplanmış. Şimdi biz bu karlardan toplayıp kardan adam yapacağız. Evet İpekciğim, sen bu kovaya bir sürü bir sürü o kürekle karları doldur doldur. Sonra da o karlarla kardan adam yapalım. Hadi bakalım. Bak buradaki karlara hiç basılmamış beyaz beyaz bir sürü kar var. Heh, aynen öyle tatlım. Bir sürü bir sürü kovana doldur. Bak oradaki karlara hiç basılmamış tertemiz beyaz beyaz karlar. İpek, İpek bana bakar mısın? <laughs> Nasıl? İpek bana bakar mısın? Oho. İpek. <laughs> Sen de mi? İpek bana bakar mısın? Yuhu. Yaşasın. Neden? Neden? Ben sana atmak istiyorum ama. Çok eğlenceli. Hadi sen de doldur kovanı. İpek tamam mı? Doldurdun mu kovanı?
Dolduramadım.
Neden? Doldurmuşsun işte, bir sürü karın olmuş. Ne yapalım şimdi? Heh. Daha da mı getireceksin? Hadi getir. Bu kadar kar bize yetmez. Şöyle kocaman bir kar topu yapacağız. Çabuk çabuk daha fazla kar getir bize. Evet öyle kürek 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 kürek.
Burada da var çok.
Hı. Aynen o karlara hiç basılmamış tatlım, onlardan getir. Aynen aynen öyle. O karlardan aynen aynen öyle. Uh, bu işler çok zor değil mi İpek? Soğukta çalışmak çok zor. Uh, ben çok üşüdüm. Sen de üşüdün mü?
Hayır.
İpek hala üşümedi. Mutluluktan sıcacık oldu İpek. Oh oh tamam, bence kovan doldu. Nereden alacaksın? Ama kovan burada kaldı.
O Doldurmak için oturuyor.
Tamam, yanına al öyle. Bir o tarafa bir bu tarafa zorlanıyorsun. Dur ben sana yardım edeyim. Al bakalım. Hadi iki kürek daha bırak, tamamdır. Gidelim sonra şöyle kocaman güzel bir kardan adam yapalım. Evet, doldu bence de. Harikasın İpek. Çok güzel doldurdun küreğinle kovanı. Bravo sana. <laughs> Sonuncu kar da bana geldi. Ben de nasibimi aldım. Tamam tamam. Anladım. Çok güzel kürekle kar alıyorsun. Anladık orasını. <laughs> Yavaş. Evet, bir sürü karımız oldu. İşlem tamam mı İpekciğim? O halde eve dönüp bu karlarla kocaman bir kardan adam yapabiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz karlarımızı kovaya doldurup eve getirdik. Şimdi güzel kocaman bir kardan adam yapacağız. Ardından kardan adamımızı balkona bırakacağız. O soğukta balkonda bizi beklesin diye. Hadi İpek, hemen başlayalım. Sen şöyle o karlardan kocaman bir gövde oluştur. Önce kardan adamımızın gövdesini yapmamız lazım. Ardından kafasını yapalım. Sonra da onun için hazırladığımız atkıyı, bereyi, süpürgeyi kardan adama takalım.
Anne hamur gibi olmuş.
Hamur gibi mi olmuş? Zaten karda hamur gibi bir şey değil mi İpekciğim? Hadi öncelikle şöyle kocaman bir gövde yap kardan adama.
Ben yapamıyorum.
Ama sen küçücük yapmaya çalışıyorsun. Şöyle bunlardan al, bir araya getir. Şöyle büyük kocaman bir gövdesi olsun kardan adamımızın.
Ben kocaman yapmıyorum.
Evet İpekciğim, aynen öyle. Kardan adamın kocaman gövdesi hazır. Şimdi sıra kafasını yapmaya geldi. Hayır İpekciğim, dur, acele etme. Nerede bu kardan adamın kafası? Sen kardan adamı yapmayı unuttun galiba. Eğer unuttuysan bak, bak arkanı dön bakalım.
Kapat.
Arkanı dön. Arkanda bir kardan adam var. Gördün mü? Onun bir de kafası var değil mi? Öyle hemen gövdeyle olmaz. Kafasını da oluşturman gerekiyor.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Tamam, yardım edebilirim sana.
Nasıl?
Şöyle. Hmm, ama galiba bu kafa biraz küçük oldu. Daha da büyük yapmalıyız. Komik oldu İpekciğim. Daha büyük bir kardan adam kafası olmalı.
Ama ben çıkardım kocaman.
Bakalım. Şöyle şunu bir deneyelim. Hmm, bu da küçük oldu.
Bak ben kocaman yapacağım.
Heh.
Seninkiyle benimkini <laughs> birleştirirsen kocaman güzel bir kafa olabilir.
Yapalım.
Evet İpekciğim, şimdi oldu. Kocaman bir gövde ve bir o kadar kocaman da bir kafa. Sanırım kardan adamımız bitmek üzere.
Ay,
<laughs> Evet aynen, birazcık daha şöyle birleştirmeye çalış.
ama bastıramıyorum.
Hmm, dur bakalım, ben sana yardım edeyim. Bırak oraya, bırak oraya. Şöyle. Evet. Harika görünüyor. Şimdi o havucu da burnuna <laughs> taktın mı tamamdır. İpek o kadar sert yapmışsın ki kafasını. Olmadı mı? Hadi bunun için de yardım edeyim sana. Biraz küçültelim bu burnu havucu. Tamam, o sırada sen süpürgesini takabilirsin. Aynen öyle. Oo, İpek süpürge de harika görünüyor. Aynen, o burnu da taktın mı bu iş tamamdır. <laughs> Bir türlü olmadı. Hay Allah. Hı, bak şimdi oldu. İpek çok hızlısın. Burnu, gözleri, düğmeleri hızlı hızlı yerleştirdin. Hmm, süper yapıyorsun tatlım. Bunu da şöyle taktık mı?
Bu neyle?
Ay ben de kaçırdım bir anda. Heh. Bunu da böyle taktık mı İpekçim? Oo İpekçim çok hızlısın.
Ağzını yapmıyor.
Gözleri, düğmeleri, burnu.
Ağzını yapmayı unuttum.
Hepsi bir anda yerleşiverdi.
Ağzını yapmayı unuttum.
Ağzında mı yapalım?
Evet.
Onunla mı yapalım? İstersen bak bu kırmızı pomponla da yapabilirsin ağzını. Bence daha mantıklı olur. Ne dersin? Hı?
Olmadı ki.
<laughs> Olmadı mı?
Şöyle.
Oldu işte. Çok güzel oldu. Hem hala atkısını, beresini takmadın.
Bunlar ne olacak o zaman?
Onlar fazla fazla. Fazla fazla hazırlamışım malzemeleri. Hadi bakayım. Şimdi o güzel şapkayı da şöyle kardan adamımızın kafasına bir tak. Önce atkısını mı takacaksın? Tamam. O halde atkısını da şöyle boynuna dolayalım. Evet.
Bu ne?
Harika oldu.
Bu ne?
O da şapkası, beresi. İpekciğim, şöyle birazcık çevirirsen. Ay çok güzel oldu.
Bakayım.
Kardan adamımız hazır. Yaşasın. Biz bugün çok mutluyuz. Kar yağdı, karda oynadık, kar topu yaptık. Haha İpek. Kardan adamın gözü düştü. Hadi tekrar takalım onu.
Sen de.
Tamamdır.
Tamamdır. <laughs> Düşüp düşüp duruyor. Evet arkadaşlar, kardan adamımız hazır. Bugün bizler için günlerden kar günüydü. Biz bugün çok keyifli bir gün geçirdik. Şimdi kardan adamımızı balkona bırakacağız. Orada soğukta bizi bekleyecek. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza da beğeni atmayı sakın unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.